Kurt ile Çoban Masalı. Bundan yıllar yıllar önce uzak ormanlardan birinde yaşayan bir kurt kendine yiyecek bulmanın yollarını arıyormuş. Derken aklına bir fikir gelmiş. Bizim kurt bir tilki kadar kurnaz olmasa da kurnazlığı becerebiliyormuş. Ormanda otlayan koyunlar aklına gelmiş hemen. Ve bir plan kurup planını işletmeye başlamış. Bir gün sürünün etrafında belirivermiş ve sürüden ayrılan ya da çalılıkların arasında tek başına otlayan koyunları bir bir toplayıp bir araya getiriyormuş. Çoban kurdu görünce önce çok korkmuş. Herhalde bizim koyunların her birini tek tek mideye indirecek demiş. Sonra bakmış ki kurt çoban köpeklerinden bile daha güzel iş yapıyor. Sürüye bir çeki düzen veriyormuş. Günlerce bu böyle devam etmiş. Çoban kendi kendine, bu kurt hiç de kötü hayvana benzemiyor. Onda fırsat kollayan bir düşman hali yok. Bıraksan koyunları bekleyecek neredeyse demiş. Kurda bir güvenmiş bir güvenmiş ki sonunda koyunları kurda emanet edip kasabaya gitmiş bir gün. Bizim kurdun istediği de tam buymuş. Sürü çobansız kalınca kurt kafasına göre koyunları, kuzuları bir bir mideye indirmiş. Çoban kasabadaki işlerini bitirip akşam dönünce sürüdeki koyunların telef olduğunu görmüş. Başlamış dövünmeye. Oh olsun sana, ne demeye kalktın da koyunları kurda teslim ettin demiş kendi kendine. Dövünmüş dövünmesine ama dövünmesi telef olan koyunlarını geri getirmemiş. Kurda koyun teslim edersen olacağı bu. Sizler de neyi kime emanet edeceğinizi iyi düşünün, taşının. Sonra çobanın yaptığı hataya siz de düşmeyin. Masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri emaneti ehline verenlere, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone ol ve videoyu beğen.